Yılın en başarılı dikkat çeken haber siteleri var. Biliyorsunuz artık günümüzde dijital çağda haber sitelerinin yadsınamaz bir gerçekliği var.
Çok önemli.
Son dönemde de adından sıklıkla söz ettiren bir haber sitesi var. HaberEt Yazı İşleri Müdürü Cuma Obuz'u davet ediyorum. Kendisine ödülü de eğer beni kırmazsa çok değerli üstadımız Tayyar Işıksaçan'ı davet etmek istiyorum efendim, ödülü vermek üzere.
Alkışlarla ödülü takdim etmek üzere bir duayen Tayyar Işıksaçan, ödülü almak üzere de HaberEt Yazı İşleri Müdürü Cuma Obuz geliyorlar. Tayyar abicim, tebrik ediyoruz.
Tayyar Bey'e ben vereyim.
Şöyle mikrofonu vereyim. Böyle ikinizden de birer cümle alacağız.
Efendim, yaklaşık 2 aydan beri haber yazarı olarak kadrolarındayım. Aynı zamanda da hafta içi bir ya da iki defa magazin yorumu yapıyorum. Ben sosyal medya hayatına geçtiğimden bu yana birçok haber sitesinde köşe yazarı olarak yer aldım. Ama çok içime sinmediği için de zaman içinde arkadaşlarla yol ayırmıştım. Çok sağlam bir ekiple gerçekten gazeteci ruhuyla çalışıyorlar. Başta Genel Yayın Müdürü sevgili Buket Aydın olmak üzere ekipte çok değerli gazeteciler var. Onlardan bir tanesi de sevgili Cuma ve bu ödülü hak ettiklerine inanıyorum. Ekip adına ona teslim ediyorum.
Ben de öncelikle bu geceyi düzenleyen Aslan Yapım Medya çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Sevgili Tayyar abime de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bize çok ciddi destek veriyor. Gazetecilik yapıyoruz. Gazetecilik kamu yararını ve kamu vicdanını ilgilendiren bir konu. Onu öncelememiz gerekiyor. O yüzden çok kutsal bir meslek olduğunu düşünüyorum. Ve şu an dünyada çok zor şartlarda gazetecilik mesleğini icra eden meslektaşlarımız var. Maalesef bombardıman altında ölen gazeteciler var. Ben bir taraftan bu ödülü onlar adına da almak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yılın en başarılı dikkat çeken haber sitesi HaberEt, Yazı İşleri Müdürü Cuma Obuz yanımızda. Bu akşam ödül aldınız. Nasıl hissediyorsunuz?
Gerçekten ödül almak heyecan verici bir şey. Özellikle böyle bir güzel bir organizasyonda ödül alıyor olmak. O açıdan ödül gecesini düzenleyen Aslan Yapım Medya'ya tekrardan teşekkür ediyorum. Özellikle yine vurgulamak istiyorum. Gazetecilik yapıyoruz ve gazetecilik gerçekten kutsal bir meslek. Ve bugün dünyanın birçok yerinde gazetecilik mesleğini zor şartlarda yürüten arkadaşlarımız var. Maalesef bombardıman altında öldürülen gazeteciler var. Biz onlar adına da bu ödülü almış olmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum.
Teşekkür ederiz. Organizasyonumuz hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Organizasyon gerçekten çok güzel, çok güzel düşünülmüş. Öncelikle onu vurgulamak istiyorum. Hem sahne açısından hem organizasyonun kendisi açısından. Sıcak ve güzel bir ortam da var. O yüzden bu organizasyonu yapan herkese, emeği geçen bütün herkese tekrardan teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.